Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin keyifli maçlar çıkaran sıradan ekiplerinden Montpellier ile ligde şampiyonluk mücadelesi veren dev ekibi PSG karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Montpellier, deplasman ekibi PSG'yi ağırlıyor. Ev sahibi Montpellier şu ana kadar gol yollarında etkiliydi fakat savunmada oldukça zorlandı. Deplasman ekibi PSG ise Lens ile arasındaki puan farkını bir türlü istediği seviyelere çıkaramadı ve puan kaybına tahammülü yok. Ben deplasman ekibinin oldukça yüksek tempolu bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tahmin MS 2 ve 2.5 üst oran 1.50.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.